Öncelikle kaçak akımlar açısından şebekeyi kısaca bir inceleyelim. Orta gerilimden alçak gerilime transformatörümüz var. Transformatörümüzün sekonderi yıldız bağlı ve yıldız noktasını bilindiği gibi nötr olarak kullanıyoruz. Faz iletkeninden gelen akım tüketiciden geçti, yükten geçtikten sonra nötrü takip ederek geri dönüyor. Faz ve nötr akımları eşit. Ne zamana kadar? Herhangi bir kaçak söz konusu oluncaya kadar. Peki kaçak akımı, yani toprağa doğru gerek koruma iletkeni gerekse biz dokunduğumuz zaman herhangi bir kaçaklı noktaya ya da faz iletkenine doğrudan dokunduğumuzda toprak üzerinden ya da topraklama iletkeni üzerinden akan akımlar. Bu akımların transformatöre geri dönebilmesi için transformatörün yıldız noktasının, sekonderin yıldız noktasının mutlaka toprak irtibatı olması gerekiyor. Bu irtibat olmadığı zaman kaçak akımın doğru çalışması mümkün değil. Şu ise tüketici tarafındaki topraklamayı gösteriyor. Yani binamızın topraklamasını gösteriyor. Şimdi başka bir şebeke tipine bakacağız. Fazla kafaları karıştırmamak için TN, TNS, TT gibi ayrımlara girmiyoruz. Bu şebeke tipinde de yıldız noktasından tüketiciye kadar bir nötr iletkeni geliyor. Kaçak akımlar açısından bizi ilgilendiren. İkincisi ise koruma iletkeni, yani toprak iletkeni söz konusu. Bu da kaçaklı bir cihaz. Bu kaçak noktasında oluşan kaçak akım bu iletken üzerinden transformatöre geri dönüyor. Kaçak akımın bir kısmı ise binamızın topraklama iletkeni üzerinden, yani toprak üzerinden trafomuza geri dönüyor. Herhangi bir kişi monofaze şebekede bir faz iletkenine dokunduğunda bir kaçak akım oluşuyor. Bu kaçak akım toprak üzerinden, basılan zemin üzerinde transformatöre dönüyor ve kaçak akım şalteri fazla nötr arasındaki akım dengesizliğini sezip bu akım dengesizliği 30 miliampere ulaştığında 30 miliamperlik kaçak akım için süratle devreyi açıyor.
Şimdi kaçak yapan bir cihaza dokunduğumuzda neler oluyor? Ona kısaca bir bakalım. Kaçak yapan cihaz bir kaçak akım üretir ve bu kaçak akım koruma iletkeni üzerinde varsa trafoya doğru akar. Koruma iletkeni trafoya kadar çekili değilse, başka bir tip şebeke ise bu, şu iletken üzerinden transformatörün yıldız noktasına doğru akar. Ve bu kaçaklı cihaza biz dokunduğumuzda kaçak akım ikiye bölünür. Bir kısmı da bizim üzerimizden akarak toprak üzerinden yıldız noktasına geri döner. Şu meşhur Ohm kanunu bir hatırlayalım. Bize vır diye öğretmişlerdi. V eşittir I çarpı R. V gerilim, birimi volt. I akım, birimi amper. R ise direnç ve birimi ohm. Türkçe'de bazen şöyle yazmayı da tercih ediyoruz. 220 voltluk bir kaynağımız olsun ve bu kaynağa 1000 ohmluk bir direnç bağlayalım. Bu durumda 1000 ohmluk dirençten ne kadar akım akar onu hesaplamaya çalışalım. V eşittir I çarpı R idi. Ne isteniyor benden? I isteniyor. I eşittir V bölü R. Yani gerilim bölü direnç. Gerilim ne? 220 volt. Direnç 1000 ohm. Bu durumda 220 bölü 1000 0,22 amper. 0,22 amper eşittir 220 miliamper. Evet. Ohm kanunu elektrik mühendisliğinin ya da elektrikçiliğin temelidir. Bunu bu vesileyle vurgulamak istedim.